Kuklagiller Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bültenine hoş geldiniz. Önce günün bazı haberlerinden kısa başlıklar. Bu kadar cahillik olmaz. Gözlük takan çocuklar daha zeki oluyor diye düşünen cahil baba ilkokula giden çocuğuna zorla gözlük taktırmaya başladı. Küçük yaşta gözleri bozulan çocuk kör olmaktan son anda kurtuldu. Evlerimizde kullandığımız çekyatlara çekilmeden de yatılabiliyor. Ya şaşırdınız değil mi? İşte biz şaşırtırız çünkü işimiz bu. Şaşırtan şok anket. Yurdum insanının yüzde sekseni çorbanın tadına bakmadan tuz atıyor. Peki neden? Açıkçası nedenini ben de bilmiyorum çünkü ben de tadına bakmadan tuz atıyorum. Yaptığı şok baskınlarla kısa zamanda sahtekarların ve düzenbazların korkulu rüyası haline gelen Rıfkı Zıpkın ve Baskın Haber ekibi bu sefer de son yılların en büyük organ mafyasını çökertti. Çökertme anından dehşet veren görüntüler Ferruh Kalender'le Kuklagiller Haber'de. Sevgili seyirciler, yine çok özel bir haberle karşınızdayız. Geçtiğimiz günlerde kaçak elektrik mafyasını çökerten Rıfkı Zıpkın ve Baskın Haber ekibi bu sefer de Kanada, Almanya, Uruguay, Hindistan ve Bayburt üçgeninde organ mafyasının peşine düştü ve büyük bir organ mafyasını çökertti. İşte o şok baskın haberi.
Sevgili seyirciler, aldığımız ihbara göre şu anda bu binada organ mafyasının başı olan sahte doktor masum bir vatandaşın organlarını çalmak üzere. Biz de suçüstü yapmak için içeri saatler önce gizli kamera koyduk ve aracımızın içinden buradan gizlice seyredeceğiz.
Aa, doktor bey söyleyin, yaşayacak mıyım? Aa.
Evet, yaşayacaksın. Ama maalesef senin sağ böbreğin iflas etmiş.
Niye?
Niye olacak? İşler kesat. <laughs> Şaka bir yana, yaşaman için bu böbreğini almamız lazım. <laughs>
Ama tek böbrekle nasıl olur doktor bey?
Ne demek nasıl olur? Bak, tek kalbin var. Tek kalple yaşayan adam tek böbrekle de yaşar.
Ee, peki, madem yaşamak için başka çarem yok, ne yapalım? O zaman böbreğimi alabilirsiniz.
Hiç korkma. Ameliyatını lazerle yapacağız. Hiçbir şey hissetmeyeceksin. Önce şöyle bir narkoz verelim. Heh.
Hmm,
İşte narkozumuz da hazır. Oh.
ay amanın.
Aha işte bayıldı.
Vay alçak, adamın böbreğini çalmak üzere. Şimdi baskına geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Dıt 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 dıt.
Bakayım nerede bu böbrek? Aha şurada. Ah, şunu şöyle kesip bir alalım. Ah, işte böbrek. <laughs> Bu böbreği çalmak ya da çalmamak. İşte bütün mesele bu. <laughs>
Kimse kıpırdamasın, baskın haber. Dıt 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 dıt.
Eyvah basıldık. Böbreği hemen yerine koymam lazım. Neredeydi bu ya?
Evet sevgili seyirciler, şu anda bir organ mafyasını hastanın böbreklerini çalarken yakaladık. Bu gözü dönmüş sahte doktor bu vatandaşın böbreğini alıp Hindistan'a satacaktı. Kardeşim, utanmıyor musun adamın böbreğini çalmaya ha? Biri senin böbreğini çalsa ne olur?
Ee, Rıfkı Bey, <laughs> yanlışınız var. Ne organ çalması? Biz hastayı ameliyat ediyoruz. Ee, ter bastı, hemen ameliyata geçelim. Ee, ne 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 neşter ha neşter ha.
Ay, uy, amanın.
Şimdi e, ha, ha, pe, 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 pens alayım. E, ha, pens. E, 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 pense değil salak pens. <laughs> e, bu doktor e, e, pense pense diyor.
Kes zırlamayı, kes!
<laughs> e,
Ne biçim ameliyat bu ha? Hani diğer doktorlar, hani hemşireler? Hem doktor yok, hemşire yok. Bu nasıl ameliyat?
e, olur mu efendim? Ameliyatı lazerle yapıyoruz. Aha, aha, bakın bu da bizim lazerimiz.
Lazermiş. El feneri bu. Evet sevgili seyirciler, hemen yanımıza getirdiğimiz uzmanımıza soruyoruz. Ne diyorsunuz uzman bey?
Şimdi Rıfkı Bey, kanun çok açık. Der ki kanun, bir insanın organları kendi rızası olmadan alınamaz, çoğaltılamaz ve kaynak gösterilmeden hiçbir yerde yayınlanamaz. Tüm hakları sahibine aittir. Her hak mahfuzdur. Yalnız hakkı bulut hariç. <laughs> Ha, burada rıza çok önemli. Hemen hastamıza soralım.
Tamam, soralım. Hasta bey, hasta bey.
Ee, yalnız e, sanırım hastamız hala narkozun etkisinde.
Ee, hastaya sormayın, sormayın. Gözler açık ama.
E, efendim gözler açık ama şu an şuuru kapalı. Aha uyandı.
Ay, ne oldu bana? Neredeyim ben? Siz kimsiniz? Hangi yıldayız? Ay.
Beyefendi geçmiş olsun, ben Rıfkı Zıpkın.
Aa, Rıfkı Zıpkın ziyaretime gelmiş. Ay, Allah razı olsun Sayın Rıfkı Bey. Vallahi karım bile ziyaretime gelmedi. Herif gelmiş hem. <laughs> Allah razı olsun. Vallahi.
Evet sevgili seyirciler, masum vatandaş yediği narkozun etkisiyle bizi ziyaretçi sanıyor.
Ay.
Kardeşim, ziyaretine falan gelmedik. Bu sahte doktor senin böbreğini çaldı.
Ay vay alçak doktor, ahlaksız doktor. Demek böbreğimi çalıyordun ha. Aa, sağ ol Rıfkı Zıpkın, sayende böbreğim çalınmaktan kurtuldu.
Önemli değil, görevimiz. E, memur bey, lütfen beyefendiyi tutuklar mısınız? Tutuklayın, tutuklayın.
E, e,
Ha, kaçma, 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 kaçma.
Yakala yakala. Yakala yakala yakala.
Evet sevgili seyirciler, sahte doktoru yakaladık ve emniyete teslim ettik.
Kaçmasın kaçmasın yakala.
Gerçekten yazıklar olsun. Buradan daha da ağır konuşmak isterdim ama bana yakışmaz. Rıfkı'ya helal olsun. Yine çok güzel bir iş çıkartmış. Habercilikte bir söz vardır. Where is the life? This is the life. Gerisi boş life. Türkçesi yani boş laf etme ne olur, iyi haber yap senin de olur. Okullarda ders olarak gösterilecek bir habercilik başarısı ekibimle ne kadar övünsem azdır. Kuklagiller haber olarak bu sahtekarlarla mücadelemiz devam edecek. Kuklagiller haberlerden şimdilik bu kadar. Yarın aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın, organlarınızla kalın.